La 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 la. Seni öldüreceğim lan. Yiyorsa gel lan. Aa. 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 Başım dönüyor. Oh. Al lan şunu. Zor. Zor oldum arkadaş. Şık şık. Lan yine teknoloji, ne teknolojisi ya kardeş sevgi. İlk yardım. İlk yardım istiyorum. İlk yardım. Piu, pu, pu, pi, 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 piu. Aa! Pi, pi, pi. Aa! Pi, pi, piu. Ti, du, du, ti. Selam dostum. Ne yapıyorsun? Aa, selam da selam da. Ben çok kötü yaralandım. İlk yardım istiyorum. Tamam, ilk yardım gönderiliyorlar. İlk yardım gönderiliyor. Selam beyler. Ne yapıyorsunuz? Oo, bir kill daha. Hey, güzel güzel, ben buraya geçiyorum. Hı. Kanka ilk yardım için teşekkürler. Sağ ol, bir şey değil. İlk yardım 5 dakika sonra gelecektir. İlk yardım 5 dakika sonra gelecektir. Gugaga. Ölen. Kimin geldiğini bilmiyorsunuz. Kim acaba? Onu da öldürelim. Kim olduğunu bil... Heh, kolaydı. Hepinizi öldüreceğim. Siz küçük şeyler beni öldürmeye mi çalışacaksınız? Biz seni öldürürüz. <laughs> Yanlış cevap. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Hayır. Hayır helikopter. Hayır. Dostum sakin ol. Hayır. O yaşayacaktır. Yaşamayacak o. Yaşamayacak.
Artık helikopteriniz yok. Öldü. <laughs> Onun kellesini istiyorum. Onu öldürmeden buraya gelmeyin. Kolaysınız dostum. Aga ben öldüm. Lan sen beni kaç günlük arkadaşım öldürdün lan? Ah. Of çok sıkıcı. Hiçbiriniz beni yenemeyeceksiniz. Şunu anlayın. Hayır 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 hayır. Oğlum hepimiz öleceğiz. Bizim askerleri öldürdü. Ne? Ne? Harbi oğlum. Biz bence kaçak. Ama nasıl kaçacağız ki? Ha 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 ha. Ha ha ha. Aa, ne yapacağız? Çabuk kaçmam gerek. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk. Şu melonları öldüreceğiz. Hazır mı? Şu melonları öldürelim. Çok güzel ya Titan. He, harbiden. Çok güzel. Çok size bir şey diyeceğim. Bizimkiler bir tane büyük bir bıçak bulmuş. Bizim Titan eklesek olmaz mı? Olur. Bal gibi de olur. Yani. Yok. Hazır mıyım? Neredeyse. Sadece o bıçak eklesek olur. Tamam.